Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte devam eden serimiz Saplama Ligi'ne devam ediyoruz arkadaşlar. Bu benim kadrom. Minson ile Van Dijk cezadan döndü. Tony Adams bir maç kırmızı kart cezası. Cannavaro'da da ceza yedi. O da oyun dışı. Bu benim kadrom gördüğünüz gibi. Bu da abimin kadrosu. Abim önceki videoda yedek gibi bir kadro çıktı, kazandı.
Berat, senin stoperin şimdi kim oynatıyor? Stoperi.
Geçelim.
Uzun yıllar sonra teknik direktörüm değişti bu arada benim bu maçta. Ve uzun yıllar sonra Messi'yi de 11'de oynatıyorum. Bak bak, görüyorsun değil mi Messi? Bak nasıl geliyor. Bak bok gibi. Lionel Messi. Berat'ın en büyük talihsizliği stoper oldu. Yok abi, bu benim şeyime bomba vurdurtturmuyor Berat. İnat etti. Daha ne oğlum, sana başlık golü çıkaracağım. Bana bomba golü at, artı bir puan.
Bırakırsan atardım.
Niye bırakayım? Sen bırakıyor musun benim Insigne'yi? Ya Minson'dan vuruyorum diyeyim, bomba gol olmuyor. Veyahut da bomba golü bomba özelliği olmayan bir oyuncuyla atarsan gene vermem. Ay Orkun.
Füzene yollasaydın istiyorsan.
Ben oraya bilmiyorum ya. Nerelere biliyorlar ya. Aa, çıldıracağım. Orkun ver. CR. Ya abi ayağında. O ne lan, Rito mu?
Rito işte, yüzlük defans.
O kim oğlum? Ne ara gelmiş sana bilmiyorum.
Bombacı sondaki şu stoper vardı ya.
Çekelim hepsini, pazara çekemedim. CR. Vur. Allah hadi la. Hadi la. Nasıl bir Rodri'ymiş la. Teknik direktör etkisi sanki biraz hoşuma gitti gibi Berat. Ama tam net bir karar değil tabii. Ne oluyor oğlum?
Rafa vuramaz ki.
Nuno Mendes.
Vurdu da.
Ben ona da vermedim ha. Nuno Mendes'e vermedim aslında da.
Oha, öyle şut mu var? Bunu ben de deneyeceğim.
Bunu ben de deneyeceğim.
Offside yok değil mi? Aa, gitti lan.
Bunlar aşıtmayı köşe taraflara denediği için olmuyor. Aşıtma şutları bu yüzden çok denemiyorum.
Cristiano Ronaldo.
Geçen Ruud Van Nistelrooy'la ben de denedim. Hatırlıyorsan direğin yanından geçti.
Direğin yanından.
<laughs>
Direğin. Takımımı bir tık ileri alabilirim. Abi Insigne ne çabuk yoruluyorsun oğlum. Yani çimento fabrikasında çiğ taşıyor. Çuval çuval çimento taşıyor. Hemen yoruluyor. Lorenzo abi çok çekiyor ayağından ya. Pas vereceğim nasıl güzel. Nuno Mendes, Orkun, Lorenzo.
Bunun da bok gibi uzaklaştırıyor ya.
Bitti bitti.
İlk yarıda hemen bitiyor artık.
Benim bu arada kadromu
Bir şey diyeyim, biz 6 dakika yaptığımız için oynayamıyor bence.
Ya gerek. 8 ya da 9'a ne çıkaralım? Bir deneyelim. Nasıl pastı o? Nuno Mendes yap ortayı. Figo. Ya Figo iyi de Figo'ya boş oyun şey vermiyorlar. Top vermiyorlar. Insigne'ye top vermiyorlar. Bu nasıl iş? Figo, Insigne, CR. Yok abi adam nasıl bir defans talimatı verdiyse.
Kendisi. <laughs>
Figo, CR7 ver oğlum. Veremedi oğlum.
İyi ki kaymışsın ha, vallahi gol yiyordu.
Abi maç çok çabuk bitiyor ya. Ben arttıracağım şeyi ya, süreyi. Geri 8 dakikaya dönelim Berat bence. Orkun, Insigne, Luis Figo, Lorenzo. Vallahi geçti. Lorenzo. Yok abi geçiyor geçmeye de abi. Vurdurmuyor ki bu. Nasıl bir defans taktiği yapıyorsun anlamıyorum ki. Sen pek uğraşmam böyle defans taktik maktik neyim. Ben uğraşırım. Yine bok gibi olan ben olurum. Ben bunu anlamıyorum işte. Adam nasıl hiçbir taktikle uğraşmayıp da benden daha iyi oynatabiliyor oyuncularını. Bak.
Mesela aşağıdan atacaksın.
Rodri, Tony Adams adam düşecekken alıyor. Orkun. Ya abi Ronaldo'ya böyle pas mı verilir? Gözünün yağını yiyeyim siktiğim.
Mesela orada
Bak. Pasa bir bak abi. Ne oluyor? Alırım lan ben onu. Nuno Mendes. En iyi sol bek ligin. Rafa Silva'ya karşı bir cevap veremiyorum.
Bombacı sondan bomba gol at dedik. Adam az daha atacağı adam.
Ya.
Nuno Mendes. Abi en iyisi dedik, o da battı. Oğlum ben neyi söylersem batıyor. Beşiktaş'a bir şey dedim, o da battı. Oyuncu değişikliği yapalım biraz.
<sighs> Yoruldum artık.
Bakma kaçtım ben? 80 ya. <laughs> Şimdi kornere ya abi benim şu oyuncular geriye gidiyor.
Added time.
Aa, kurtardı. İşte korner olmasın dedim, oldu.
Ne yapıyor abi?
İşte en sıkıntılı adam. Onun üzerine oynattırmasın da Rijkaard'a karşı. Nuno Mendes senin boyun zırık gibi. Hadi oğlum yaparsın. Kantene amına.
Tuttum.
İlk defa bu korneri kullanıyorum. Ne oluyor mu?
Vallahi ben ilk defa.
Ya Ronaldo nasıl kaçırıyorsun? Geri zekalı.
<laughs>
Şu pas hepsine bastım tabii. Van Dijk gir oğlum ona. Benim oyuncu yoruldu. Nuno indir. Denilson, Rafa, Dokun bir şeyler yapın oğlum artık. Abi oyuncum öldü ya.
Amına kodumun düzgün vuramıyorlar. <laughs> Bir dakika sonra yine bitiyor. <laughs>
Dur geri git geri. Ben yanlış bastım.
Ben de sen oyuncu değişikliği yapıyorsun sandım. <laughs>
Değiştireceğim baktım 104'e ne ara geldi la dedim. Değiştirmiyorum lan dedim. Rafa Silva. Dokun. CR7. Oğlum ne oluyor bu kaleci? <laughs> Benim ömrümü yedi.
Just a quick announcement
Yok abi CR7.
number 21, Didier
Koş David.
Santrafor'a David.
Koşsana gerizekalı düdük.
<laughs> Ne oluyor ya? Kendi kendine düğün çalıyorsunuz çocuğu.
Gerizekalı düdük dedim, düdük çaldım.
<laughs>
Substitutions taking place.
Ya.
Ben oraya mı verdirdim ya? Gerizekalı. Daha nereye veriyorsunuz? Oo, ileri ileri. Şuna bir bak abi ya. Rezilliğe bir bak.
David Villa'yı aldım. Haydi.
Oo.
Messi.
Lorenzo
Bunun niye bu kadar seviniyor? Altın gol mü 3 puan.
Ne üçü? Uzatma verdi.
Tamam.
Ha, golden dolayı 3 puan.
He.
Yine değişen bir şey olmadı oğlum.
Artık bombacının vakti geldi.
Bir de bomba gol atsam bu maçta tamam değil mi?
Başlık çıkarım. Hem
Neyi hem hadi oğlum oyun
doğru benim videoydu, pardon.
Lan lan. Son anda tuttum ama maçı bitirdi ya. <laughs> Karıştırdım Berat.
Kimi gol?
Sol açıkta Cristiano Ronaldo 106, onu koruyorum.
Kaleci.
<laughs>